karakteri yapıyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi videomuza geçelim.
Ben Çiçek. Bugün sizlerle beraber Roblox TV karakterini yapıyoruz. Kodlarıyla yapmayacağız ama arkadaşlar. Biz sadece yapacağız, göstereceğiz size. Mesela nereye yazacağınızı göstereceğiz. Etek yazabilir misin abi?
Yok.
Roblox TV yaz, tamam.
Roblox TV zaten arkadaşlar çıkıyor.
Aa, çıkma. Aa, çıktı arkadaşlar.
Burada.
Roblox TV yazınca çıkıyor zaten, bilirsiniz. Abone olmayı unutmayın bu arada.
Üstümü çıkartayım.
Tekrardan demek istedim. Hadi yapalım.
Blue'nun yüzü neydi ya?
Oralardan bakabilirsin.
Hatırladım. Hatırladım.
Şey, böyle değişik bir şey. Üst.
Üstlerde bir yerlerde olmalı. Şimdi bu.
Arkadaşlar.
Şimdi derdin bu.
Ben gördüm bile. Şu an demek istemiyorum.
Hani? Nerede? Aha, Blue.
<laughs> Arkadaşlar.
Saçı nasıl unuttum ben.
Saçı ben gösterebilirim.
Ben saçını çok iyi bilirim.
Roblox TV yaz.
Ne saçmalama.
Roblox TV yaz, orada saçı var.
Abartmayın.
Arkadaşlar yanımda Ülkü var. Ülkü için bir 1000 abone atar mısınız?
Evet arkadaşlar, ne olur.
Şu an çok
Ben de arkadaşlarım için çok isterim.
Ya bu ne?
<laughs>
Yazamıyorsun.
Bu mu?
Hayır, bu değil. Dur bir Roblox TV <laughs> bakmak istiyorum.
Arkadaşlar biz bulup gelelim mi?
Evet, gelelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar en altta buldum ben. 2 saattir arıyoruz.
Aynen.
Sonunda buldum.
Şey arkadaşlar, penirini unuttuk da.
Peleneri burada zaten çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada zaten vardır.
Aynen. Arkadaşlar yanımızdaki az önce evet arkadaşlar diyen kız var ya, o bizim komşumuz.
Ne yapacaktım ben? Bu değildi değil mi?
Evet.
Buydu değil mi?
Evet.
Ben bunların komşusuyum şu an bu.
Evet arkadaşlar, Roblox TV böyle.
Bulmaya çalışıyordur. Buldu.
Sıra Buse Duygu.
Evet, Buse Duygu yapacağız.
Buse Duygu. Bir dakika arkadaşlar.
İki dakika arkadaşlar, biz bu Duygu'nun kız karakteri için.
Hayır, yapmayalım. Böyle arkadaşlarla yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar <laughs> bulamayız ki.
Yaparız.
Kübra Nisa yapalım, Kübra Nisa yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Belki kızlar izliyordur.
Evet arkadaşlar, kızlar için.
Kübra Nisa yapacağız. Bence kızlar için yapalım.
Şey bu muydu?
Hayır bu.
Aa, biz kendimizi böyle kız karakteri hazırlayalım.
Hayır bu olsun.
Oldu.
Aynen bu kalsın.
Bu ben
<laughs> Abi ya. Ya bu se Duygu'yu böyle diyor. Bak şuraya giriyorsun. Kübra Nisa yazıyor. Şey yazıyorsun ver. Tek face yaz. Face face.
Sen Ali şişman mısın?
Face yazıyor.
Happy yaz Ali çıkıyor Happy.
Happy yaz çıkar.
Ali Happy çıkıyor ben biliyorum.
Happy happy
Happy Face yaz Ali. Gözlükleri Happy.
Happy faca.
Heh burada.
O değil. Onun diğer göz. Ah bunun ten rengisi.
Yaz Ali
Ten rengi sonu var mı burada?
Ali bak şu.
Onun
Onun üstüne tıkla.
Araya.
Arkadaşlar biz bulacağız şimdi.
Hayır bunun üstüne tıkla.
Siz birazcık yani bulabilirsek.
Happy Face. Happy Face yazıyoruz arkadaşlar.
Happy face yazıyor.
Faca.
Arkadaşlar bunun şeyini yapacağız biz.
Şu an neden şaşırık yaptığını anlamaya çalışıyorum.
Şey yapıyoruz. Kübra Nisa yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bulduk.
Bulduk. Ama kafamız olmadı. Hadi hadi çıkıp kafamızı yapmaya gidelim mi?
Yok şimdi yaparım ben.
Kafa halledildi arkadaşlar.
Olmuyor canım öyle. Öyle olmuyor canım.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bulabiliriz bence.
Ten rengimizi. Ten
Rengimizi değiştirirsek.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Aynen. Bir şey olmaz.
Böyle ufak sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar ama vücut
Erkekleri yazdığını fark ettiğim için çok mutluyum.
kızlara yazacağız.
Kızlar için yazıyoruz.
Happy Face.
Kübra Nisa. Sa.
İbrahim yazdık ve Birinci.
Evet arkadaşlar şu an çıktı bulduk.
Bir tane. Kübra Nisa'nın diğer bu Buse Duygu'nun değil mi?
Yo.
Yok, Nisa'nın.
Buse Duygu da gidiyor. Buse Duygu'nun vardı işte.
Evet öyle bir
Arkadaşlar Ali nereye yazdığını biliyor mu? Erkek karakteri çok seviyorum.
Yok çıkar çıkar. Çıkmaz. Bir de aynı şey çıkıyor.
Evet. Şimdi sen bulabilirsen yani.
Bu mu? Altı bu.
Hayır bu değil.
Kusurlarınıza bakmayın arkadaşlar. Şimdi bulamıyoruz biraz.
Ha, bak.
Bu mu?
Evet.
Yok siyah değil de altı onun.
Değildi ya. Pembe.
Saç kapatır onu.
<laughs> Ali bu ne bu ne?
Kübra Nisa yazayım.
Kübra.
Kübra Nisa.
Arkadaşlar biraz zorlanıyoruz, özür dileriz. Kübra Nisa'ya fazla benzememiş olabilir arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizden
Çok aynısı.
Aynısı vallahi.
çok özür dileriz arkadaşlar. Şu an bulmaya çalışıyoruz.
Nasıl bir saç Arkadaşlar uydurmaya çalıştık.
Allah'ım.
Ama alt olmamış.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an ben çok sinirim bozuldu. Ali yapamıyor.
Başka ne yapalım? Dora yapalım.
Dora'yı yapalım.
Dora yapalım şimdi arkadaşlar. Dora yapalım.
Dora çok tatlıdır.
Çünkü biz Kübra'nıza yapamadığımız için. <laughs> Ama siz
Kübra Nisa ölmüş.
Arkasında bu arada bu pijamanın arkadaşlar.
Sadece.
Arkadaşlar.
Arkasında Kübra Nisa yazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunu söylemeye çalışıyordum. Tamam.
<laughs> Köpek yapalım mı?
Hayır.
Hadi ya.
Dora'nın yüzü şöyle bir şeydi. Aa, buydu Dora'nın yüzü.
Yo.
Benziyor, ona benziyor az.
Benziyor.
Susar mısın ya? <laughs> Susma tamam, şaka.
Yo, benim adım bu arada Çiçek. Gerçek adımı yorumlara yaz arkadaşlar. Like atarsanız gerçek adımı söylemek istiyorum.
Arkadaşlar like atın da şu bir gerçek yüzünü söylesin, nasıl yüzünü diye.
Ne katarsanız bulabiliyorum.
Arkadaşlar like atın da bulabilsin şu.
Ya ben zaten kendim hissediyorum, atıyorum.
Şeyimi biliyorum.
Bulduk.
Arkadaşlar şu pantolon etek yazıp buluyorsunuz, tamam mı? Üstte de etek yazıp buluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu doğrudur.
Vallahi öyle yazıyorsunuz.
Şimdi
Evet.
Eskiden bunu giyiyor.
arkadaşlar bunu eskiden giyiyordu.
Evet arkadaşlar.
Evet, çok eskiden giyerdi. Ama kelebek yazıp bulabilirsin.
Kelebek.
Arkadaşlar bulamadı.
O yüzden arkadaşlar.
Neyse burada videonun sonuna gelelim o zaman. Videoyu like atın.
Arkadaşlar sizden çok özür dileriz. Yani bu
Kodlarla yani.
bulamadığımız için yani kodlardan özür dileriz.
Kodlar ne kodlardan özür. Öyle de iyi oldu.
Katının özür.
<laughs> Kap.
Videoyu bence kapatmayalım.
Kapatalım. Arkadaşlar böyle yakıyor bence.
Arkadaşlar çok komik.
Ben her zaman bunu yapıyorum.
Arkadaşlar bunu beğenen abone olsun ve like atsın. Beğenmeyen hiçbir şey yapmasın.
Ben arkadaşlar izliyorsunuz ama niye abone olmuyorsunuz?
Dora'nın
Çok azız şu an. 4 aboneyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlarım hatırına ne olur.
Size bu.
Arkadaşlar Dora'nın aynısını yaptı. Ay.
Hadi görüşürüz.
Ulan şu yüzünü bir bul ya.
Saçı çok güzel.
Bay bay.
Bye.
Lütfen.
Bye.